Merhaba arkadaşlar. Bugün Nişantaşı Üniversitesi bünyesinde Rüştü Uzel Kız Meslek Lisesi'ni ağırlayacak. Merhabalar arkadaşlar. Nişantaşı Üniversitesi'nden iyi günler. Bugün okulumuzu ziyaret eden Rüştü Uzel Kız Meslek Lisesi ile birlikteyiz. Ve yanımda bir arkadaşım var. Şimdi biraz onu tanıyalım. Merhaba.
Merhaba.
İsim nedir?
Şevval.
Şimdi sana birkaç sorum olacak. Kafandaki bölüm nedir acaba gelecek sene için?
Moda tasarım.
Oryantasyona katıldın, e, okulda gezdin. Kafana takılan soru işaretleri kaldı mı?
Kafama takılan soru işareti kalmadı. Şu an hiçbir problem yok. Çok güzel.
Her şey yolunda diyorsun. Tamamdır. Aramızda görmek isteriz seni.
İnşallah.
Şevval'e çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.